Merhabalar, yine yeni yeniden mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda daha önce izleyenler varsa patlıcanlı makarna tarifimden buna benzer bir başka tarif olan patlıcan dolması tarifiyle karşınızdayım. Tarifteki malzemelere ve ölçülerine aşağıdaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Tarife geçmeden önce bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Tarife ilk olarak patlıcanları hazırlayarak başlayacağım ama bundan önce fırınınızı yüz seksen dereceye ayarlayıp çalıştırın. Patlıcanları şöyle ortadan ikiye kesin. Boylamasına ve enlemesine çizik atın. Ardından bu çizikleri yine etrafından çizerek şöyle birleştirin ve son olarak kaşıkla bunları çıkartın. Oyduğum patlıcanları bir yağlı kağıt serili fırın tepsisine alıyorum. Bu patlıcanlara çok az şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Fırça yardımıyla da bu zeytinyağını patlıcanın her yerine sürüyorum. Tabi sünger gibi olduğu için birçoğunu anında çekiyor. Sıra geldi oyup içine aldığım patlıcanlara. Bunları küçük küpler halinde doğruyorum. Patlıcanların daha fazla kararmaması için ve acılığının gitmesi için soğuk ve tuzlu bir su hazırlıyorum. Tuzu şöyle hafiften çözünmesi için karıştırıyorum ve doğradığım patlıcanları bu suya ekliyorum. Hepsi bu tuzlu suya temas edecek şekilde şöyle bir kere karıştırıyorum. İç malzemesinde kullanacağım diğer malzemeleri hazırlıyorum. Buna domatesle başlıyorum. Domatesleri daha küçük küpler halinde doğruyorum. Tavla zarından daha da küçük olacak şekilde. Şimdi suda beklettiğim patlıcanları alıp biraz suyunu süzeceğim. Tüm patlıcanları sıkıp sularını süzdüm. Patlıcan suyunun son hali görüyorsunuz. Patlıcanları ocağın büyük gözünde yüksek ateşte çok az yağ ile soteleyeceğim. Önce bir otuz saniye kadar tavayı ve yağı kızdırdım. Ardından patlıcanları ekliyorum. Patlıcan kavrulurken bir yandan da domatesin ardından biberi doğruyorum. Biberi de domatesin bulunduğu kaba ekliyorum. Patlıcanı beş dakika yüksek ateşte kavurdum. Artık ocağın altını kapattım. Biraz soğuduktan sonra diğer iç malzemelerin içerisine ekleyeceğim.
Aynı zamanda fırındaki patlıcanlar da hazır oldu. Tam tamına yirmi dakika sürdü. Hafif soğuyan patlıcanı domates ve biberin bulunduğu kaba ekliyorum. Bu malzemeleri karıştırıyorum. Baharatlar hariç geriye kalan son malzeme olan peyniri ekleyeceğim. Ben taze üçgen beyaz peynir kullanıyorum. Sizler olgunlaştırılmamış, ağır olmayan herhangi bir peynir kullanabilirsiniz. Aynı şekilde peynirleri de tabla zarından bir tık büyük olacak şekilde küpler halinde dilimliyorum. Ve doğradığım bu peynirleri de karışıma ekliyorum. Baharat olarak yeteri miktarda tuz, karabiber, bir tutam kekik, acı pul biber ve tütsülenmiş toz biber yani paprika atıyorum. Yani şu paprika sonunda ülkemize geldi ama iyileştirilmesi gereken konuları var. Çünkü tütsülenmiş biber değil, içerisinde tütsü aroma vericisi var. Daha da geliştirilmesi gerek ama bulunmadığı için ülkemizde buna da şükür diyorum. Yapacak bir şey yok. Baharatlardan sonra tüm malzemeyi karıştırıyorum. Bu iç harcı tüm patlıcanların içini doldurarak eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Son dokunuş olarak elinizde varsa üzerine biraz toz parmesan peyniri ekleyin. Ha, yoksa bunun yerine alternatif tulum peyniri kullanabilirsiniz ya da ekmek kırıntısı kullanabilirsiniz. Ekmek kırıntısı da çok iyi oluyor. Ve artık son pişirme işlemi için yine fırına göndereceğim tepsiyi. Aynı sıcaklık yüz seksen derece altlı üstü modda. Patlıcan dolması fırında tam on beş dakika kaldı. Bu on beş dakikalık pişirme bana göre yeter. Sizler yine her zamanki gibi kontrollü bir şekilde fırında pişirme yapabilirsiniz. Yalnız sunum yapmadan önce son anda gördüm. Fesleğen bu tarifte olmazsa olmaz ürünlerden biri de fesleğen. Karakteristik bir özelliği olduğu için ben içerisine koymayı unuttum. Ama tarife yazacağım. Sizler kesinlikle içerisine koyun. Ben şimdilik üstüne serpiştirmekle yetineceğim. Patlıcan dolması tarifinin de sonuna geldik. Bana destek olmak için videolarımı beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Varsa yorumlarınızda yorumlarınızı da beklerim. Ben cevap veriyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.